Nerede kaldı bu arkadaşlar ya? Tek başıma dans edip duruyorum. Gelseler de Elif Sinem çağırdı, onun yanına gideceğiz. Tek başıma kala kaldım burada. Hah, sonunda geldiniz arkadaşlar. Şimdi bahçeden içeriye gireceğiz. Elif Sinem'in annesinin haberi yok yine. Hadi hemen hızlıca gidelim. Bahçe kapısı harika açık. Bahçe kapısı açık harika. Hadi girelim içeri. Şöyle dikkatli ve sessizce ilerleyelim arkadaşlar. Ay burası çok soğuk. Dans ederek ısınmamız lazım. Elif Sinem bizi içeri alana kadar sabredeceğiz. Elif, Elif biz geldik, içeri al bizi.
Bu ne ya? Ay Squid Game arkadaşlarım geldi. Ama annemden habersiz çağırdım. Acaba ne yapsam? Hmm, buldum. Hemen ön kapıdan alıp odama saklanmalarını isteyeceğim. Ön kapıya, ön kapıya.
Elif Sinem. Elif, Elif.
Eyvah annem.
Anneciğim ne oldu? Nereye koşuyorsun?
Ya anne kapı çaldı diye zannettim de ona bakacağım ben. Sen içeriye geç.
Kim geldi ki acaba? İyi bak bakalım, baban geldi galiba. Ne yapıyor bu kız yine, ne iş çeviriyor? Bak ya bak, yine Squid Game dansını açmış. Hemen kapatmam lazım. Ah Elif Sinem ah.
Annem yakaladı. Hemen dedik oyuncak olun.
Ne oldu Elif? Kime bağırıyorsun?
Kapının önündeki e, arkadaşlarıma seslendim oyuncaklar getirsin diye.
Tamam anneciğim de sen biraz önce ben gördüm televizyondan yine Squid Game dansını açmışsın, dans ediyordun.
Evet anne.
Bak doğruyu söyle, yine mi geldi arkadaşların yoksa? Elif. Nerede, dışarıda mı? Bakacağım hemen dışarıdalar mı?
Ne?
Ee, dışarıda kimseler yok.
Kapının önünde.
Ne kapının önünde? Arkadaşların kapının önünde mi? Yürü çabuk. Yürü. Gönder çabuk onları buradan. Murat. Murat ya da dur, bekle burada. Bekle, ben açacağım kapıyı. Sen cezalısın. Bu odadan çıkman cezalı.
Hı.
Bu odadan çıkman yasak. Bekle burada.
Hayır kapıyı açık.
Ne oldu Zehra?
Hayır, böyle duracaksın.
Ne oldu?
Murat gel gel. Elif Sinem yine Squid Game arkadaşlarını çağırmış ya.
Ya niye mi çağırdın Elif Sinem ya?
Kapıda bekliyor diyor. Bak koşma kapıya Elif. Aç bakayım kapıyı, neredeler? Hani nerede? Neredeler?
Burada.
Ne burada? Ver bakayım. Aa Murat. Bu ne? E bu oyuncak anneciğim. Sen arkadaşlarım geldi demiştin.
İşte bu arkadaşım.
Yok yok, bunda başka bir iş var.
Var var, evet evet kesinlikle.
Bence bunda başka bir iş var. Elif Sinemciğim ver bakayım sen o oyuncağı. Ver dedim o oyuncağı.
Merhaba.
Merhaba merhaba değil mi? Hemen konuşuyorsun madem sen bununla. Bunun içine bir yerine mi sakladın sen arkadaşlarını?
Hediye var burada.
Ne hediyesi Elif Sinem? Elif o hediyeler neyin nesi?
Bilmiyorum, hiç küçükken Başlayalım.
Gel bakayım, gel şuraya otur bakayım.
Dur hediyeleri almadım.
Elif bunu bana anlatacaksın. Bunun ne olduğunu bana anlatacaksın çabuk.
Ya anne.
Gel bakayım, aç bakayım o küçük kutuyu, içinde bir şeyler var Murat. Elif yine bir iş çeviriyor. Aa, bak içinden ne çıktı?
Ne var?
Beş tane.
Beş taş çıktı.
Aa, Squid Game taşları.
Elif Sinem bu neyin nesi? Bu ne işe yarıyor? Bu gizemli bir şey mi? Söyle bakayım bana.
Ya anne şimdi ne oldu biliyor musun? Sen geldin, ben yoksa arkadaşlarımı çağırmıştım. Dedim ki oyuncak olun dedim.
Nasıl yani şimdi bunlar tekrardan arkadaşın mı olacaklar?
Evet.
Ha deneyelim bakalım Murat, gel gel. Elif Sinem diyor ki arkadaşlarım bunun içinde diyor. Şimdi sen bu tarafa geç.
Bilmiyorum vallahi.
Gerçekten içinden çıkacak mı hep birlikte göreceğiz. Elif Sinem beş taş oynuyor. Bir, iki, üç. Aa Elif Sinem Squid Game bebeği bu. Ne oluyor ya?
Otur da, otur da gel beraber oynayalım.
Arkadaşlarım nerede?
Arkadaşlarını bilmiyorum, galiba oyuncak oldular ve çocuklar onları aldılar. Bir şey söyleyeceğim. Bu hediye ne ve orada üç tane daha hediye var. Onlar ne?
Ya ne üç tane hediyesi, ben bilmiyorum hediyeyi falan. Diğer arkadaşlarım da gelmesi lazım.
Bunlar ne?
Bilmiyorum onların ne olduğunu. Sakın açma o kutuları.
Niye?
Arkadaşlar gelin çabuk.
Neyse ben korktum. Gel birlikte dans edelim. Nasıl dans ediyorsun?
Bak böyle dans edeceksin, görüyor musun? Arkadaşlarım da geldi. Gel buraya, gel gel. Bak böyle dans edeceksin, tamam mı? Ay annenden nasıl izin kopardın?
Başar.
Ya annen ıı, bizim gelmemizi istemiyordu galiba. Evet istemiyordum Elif Sinem, gönderir misin? Yine başladınız. Bak ya bak, yanına iki arkadaşın aldı geldi. Elif o kutuları da ortadan kaldır, o kutulara da güvenmiyorum. Bak ya bak, dans ettiklerine bak. Murat ne yapacağız biz bunlarla?
Bilmiyorum vallahi, ne yapalım?
Buldum. Ne yapacağımı biliyorum, ben geliyorum hemen. Ben onlara ne yapacağımı biliyorum. Burada bir yerde bir gizemli kutu vardı. İşte burada o kutu. Şimdi o üç arkadaşı bu kutunun içine hapsedeceğim ve kapının önüne koyacağız. Murat gel bakalım. Bunu birlikte yapacağız. Tut bakayım.
Tamam, ne yapacağız, nasıl yapacağız?
Böyle onu küçülteceğiz, içine koyacağız. Sonra da Elif Sinem oyalamamız lazım.
Tamam hadi gel.
Hadi gel bakayım gel. Elif Sinem açma kutular anneciğim. Arkadaşların nereye gitti?
Ee, bilmiyorum.
Murat galiba aralığa çıktılar. Gel gel. Elif Sinem sen o kutuları aç bakayım anneciğim. İçinde belki hediyeler vardır. Hadi bakalım. Bu kapıyı da kapatayım. Murat, Elif Sinem'i oyaladım şimdi.
Tamam.
Nerede?
Aa, buradalar bak, oynuyorlar.
İşte burada dans ediyorlar Murat. Şuraya geç şöyle otur. Ben onu küçülteceğim. Sen de kutunun içine koyacaksın, tamam mı?
Tamam hadi.
Hadi bakalım. Bir, iki, tut bakayım. Tut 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 tut. İçine koyacağız kutunun. Koy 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 koy. Hayır. Murat <laughs> ne oldu?
Ne durmuyorlar. Çıkmak istiyorlar, ne yapayım ben bunu?
Murat dışarı atacağız onu.
Aç kapıyı. Niye durmuyor bunlar, dans ediyordu o yüzden mi?
Zehra. Durmuyor.
Murat koş koş. At onu dışarı çabuk, at at at. At dışarı. Tamamen dışarı bırak.
Kapı açıldı.
Kapı.
Kapı açıldı.
Kapak baş, korkma ya.
Açıldı.
Ne korkuyorsun? Kapıyı da kilitleyelim. Şimdi Elif Sinem'e söyleyeceğiz.
Ya kurtulduk ya.
Şimdi Elif Sinem'e söyleyeceğiz. Gitti diyeceğiz.
Söyleyelim ya.
Gel gel.
Elif Sinem bak kurtulduk ya.
Elif anneciğim açmadın değil mi kutuları? Murat şu kutuları da al çabuk çabuk çabuk. Elif Sinem Beşiktaş oynuyorken şu kutuları da götür.
Açmadım.
Onların da ne olduğu belli değil. Elif'ciğim ne çıktı içinden bakayım? Hadi gel birlikte oynayalım o zaman. Ne dersin? Bunlarda böyle gizemli bir şey yok değil mi?
Yok anne.
Ver bakayım, bir tane de ben oynayacağım. Bakalım becerebilecek miyim? Ver ver, sıra bende. Güzel bir şeye benziyor bu.
Bekle bakayım.
Kutusu falan da çok güzelmiş. Getir Elif Sinemciğim. Oo Elif Sinem yandı, sıra bende. Ver bakalım. Böyle atıyoruz değil mi? Nasıldı? Şöyle. Elif Sinem ben oynuyorum ama. Arkadaşlar. Tek mor kaldı. Kazandım.
Hayır öyle oynanmıyor anne, bak şimdi.
Elif Sinem bu kıyafet nereden çıktı yine? Yine bunu mu giydin? Arkadaşlar çağırıp duruyorsun bunu giyip ya, istemiyorum. Bak ya bak, Beşiktaş'ı da öğrenmiş.
Anne, anne şey neydi, tişörtüm yıkamada, o yüzden ceketi giydim.
Bu ceketi de çıkarıyorsun güzelce cici kızlar gibi süsleniyorsun. Doğru A V M'ye gidiyoruz. Hadi kalk bakayım.
Hayır anne, ben Squid Game
Hadi kalk. Bak arkadaşlarını da gönderdim evden zaten.
Squid Game yüz doksan altı kız olarak gideceğim.
Hayır öyle bir şey yok. Normal Elif Sinem olarak gideceksin. Kalk.
Hayır.
Elif Sinem kalk, kıyafetini giy.
Hayır.
Murat. Murat koş yetiş. Elif Sinem'i kucaklıyorsun. Bu sefer onu paketliyoruz.
Bunu mu?
Evet <laughs> Elif Sinem.
Bu kutunun içine mi koyacağız bunda?
Bunu kutunun içine koyacağız. Elif Sinem'i al kalk bakayım annem. Sığmıyor değil mi içine ya? Şaştı. Murat, Elif Sinem normal kıyafetlerini giyecek ve biz A V M'ye gideceğiz. Böyle olmaz.
Tamam hadi.
Alır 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 alır.
Kalk bakayım. Olmaz olmaz, kalk hadi.
Alır alır alır.
Bak arkadaşlarını da gönderdim. Kıyafete gerek kalmadı. Elif buraya gel. Elif. Bak ya onların arkasına gitti yine ya.
Ben oynayayım bari ben şimdi.
Murat bari sen yapma.
Ya bir tane oynayayım ben çok seviyorum abi.
Murat bırak. Hadi gidiyoruz. Eyvah.